Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle BKM'den sipariş ettiğim kitapları açmak istedim. Güzel dünya klasikleri, modern klasikleri aldım. Onları size göstermek istiyorum. Fazla uzatmadan hemen kargomuzu açalım.
A few moments later.
Aslında ben BKM'yi şöyle keşfettim. Bizim okulda kitap önerisi olmuştu. Böyle hocalarımız kitap önermişti. Hani okuyabilirsiniz falan diye. Ben de onu gittim dışarıdan baktım. Çok pahalı geldi. Çoğu kitapçıyı araştırdım, pahalı geldi. Biliyorsunuz ki alışverişler internet üzerinde artık çok yaygın. Ben de artık kitap sitelerini araştırmaya başladım. En uygunu ve güvenilir olan BKM önüme çıktı ve iyi ki de çıkmış bu arada. Böyle kitap sipariş ettim. Hani hocalarımızın önerdikleri dışında kendi okumak istediğim kitapları aldım. İlk kitabımıza başlayalım şimdi. İlk kitabımız Anton Çehov'un 6. Koğuş. Ortalama 68 sayfalık bir kitap. Ve bunu normalde hani kitapçılarda baktığımda hani 12 lira, 10 liraya satılırken BKM'de sadece 4 liraya buldum ve cidden çok uygundu. BKM'nin şöyle bir yeri var. Ana sayfasına girdikten sonra 10 TL'den ucuz kitaplara baktım ve cidden orada da çok fazla istediğim kitaplar vardı. Yani şansıma mı diyeyim bilmiyorum ama 10 liradan ucuz kitaplara denk geldi. Böyle bir modern klasiğimiz bu da. Sonra Stefan Zweig Mecburiyet. Yaklaşık 50 sayfa. Bunu da çok fazla arkadaşlarım öneriyordu. Onun için aldım. Ve zaten böyle günlük okunabilecek kitaplar bunun ikisi de. İkisi de zaten böyle ince ince kitaplar seçtim. Yani günlük bir günde bitirebileceğim kitaplar olsun diye. Ve ben bu aralar modern böyle dünya klasiklerine çok sardım. Ondan dolayı böyle kitaplar sipariş ettim. 6. Koğuş 4 lira. Mecburiyet ise sadece 3 lira. Bir sürü de ayraç vermişler. Şimdi de Bir Delinin Anı Defteri, Palto Burun. What? <laughs> Rus edebiyatının en önemli yazarlarından biri olan Gogol'un Bir Delinin Anı Defteri Palto Burun kitabını aldım. Palto Burun zaten bende vardı ama Bir Delinin Anı Defteriyle bitişikmiş. Ben buna neden dikkat etmedim onu da bilmiyorum ama yeniden okumuş olurum. Ayrıca böyle sade kitapları daha çok seviyorum. Hani böyle yüzü beyaz olan. 8 liraya aldım ve yaklaşık 224 sayfa. Cidden çok iyi değil mi arkadaşlar? Bence uygun oldukça.
Bir sonraki kitabımız ise Balzac'ın Vadideki Zambak eseri. Yaklaşık 300 sayfalık bir kitap ve 10 liraya aldım. Cidden çok uygun. Çünkü böyle 300 sayfalık kitaplar genelde içeride kitapçılarda çok pahalı oluyor. Ve Balzac edebiyatta realizm akımında çok ön plana çıkıyor. Bu da böyle bir kitap. Bunu ise aslında aklımda yoktu. Sadece BKM'de gezinirken gördüm ve hoşuma gitti açıkçası. Arkasını falan okudum. Jack London'un Kızıl Veba kitabı. Kızıl Veba ise 4,5 liraya aldım. Bu sırada kitap seçiyorum. Şöyle elimi karışık bir şekilde seçeyim. Evet. Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü kitabı. Yaklaşık 80 sayfalık kitap sadece 5 lira. Victor Hugo bildiğiniz üzere edebiyatta romantizm akımının en önemli temsilcilerinden bir tanesi. Diğer kitabımız İki Şehrin Hikayesi. Bu da yaklaşık 460 sayfalık falan ve sadece 12,5 lira. Bunu da arkadaşlarımdan bir tanesi önermişti. Onun için aldım. Stefan Zweig Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bir arkadaşım okurken görmüştüm ve çok ilgimi çekmişti. Ondan dolayı aldım. Bu yaklaşık 60-61 sayfalık kitap ve sadece 3 lira. Ve biliyorsunuz Stefan Zweig çok önemli yazarlardan bir tanesi. Yani modern dünya klasiklerinden. Franz Kafka'nın Milena'ya Mektuplar. Bu kitabı aslında Instagram'da gördüm. O kadar fazla sözleri çıkıyordu ki beni o kadar etkiledi. Yani sözlerinin anlamı çok hoşuma gitti açıkçası. Kitap yaklaşık 320 sayfa ve sadece 10 lira. Ve cidden çok hoşuma gitmişti. Yani o Instagram'da gördüğüm sözler. Dedim ki hani neden okunmasın dedim. Bu da önemli yazarlardan bir tanesi. Toplum Sözleşmesi, Thomas More'un Ütopya, bir de Prens. Bunları bizim tarihçimiz önerdi. Hepsi böyle tarih açısından önemli ve her bir 11. sınıfın mutlaka okuması gereken kitaplardan bir tanesi olduğunu söyledi. Mesela Thomas More'un Ütopya kendi hayal ettiği dünya düzeni, yani kafasının içindeki toplumsal hani sorunları bağdaştıracak şeyleri anlattığını bir yerden duymuştum. Bir sonraki kitabımız Jules Verne'nin Doktor Ox'un Deneyi. Yaklaşık 90 sayfalık bir kitap ve sadece 4,5 liraya aldım. Bunu da YouTube'da önerilenler karşısına çıktı bir tane videoda. Onu izledim ve cidden çok hoşuma gitti. Ondan dolayı böyle modern klasiklerden bir tanesi de Jules Verne'nin Doktor Ox'un Deneyi olacak. Evet, bir sonraki kitabımız ise Jane Austen'ın Gurur ve Önyargı kitabı. Bunu Instagram'da çok fazla gördüm. Hatta videolarını o kadar fazla gördüm ki yani çok ilgimi çekti açıkçası. Ondan dolayı aldım. Yaklaşık 410-412 sayfalık bir kitap ve 11 liraya aldım ve oldukça kalın kitap. Şöyle de göstereyim size. Evet, geriye sadece bir tane kitabımız kaldı. O da Orhan Veli'nin bütün şiirleri. Ben bildiğiniz üzere ben çok fazla şiir okumayı seviyorum. Yani baya baya seviyorum. Hatta bir önceki okuduğum kitap ise Turgut Uyar'ın Büyük Saat kitabıydı. Hani çok bilinen şey. Modern Türk Edebiyat klasiklerinde bir numaraymış ayrıca.
Ve Orhan Veli'nin cidden o duyguları şiir kitabı üzerine yansıtışını cidden çok seviyorum. Kitap yaklaşık 250 sayfa ve sadece 6,5 liraya aldım. Evet, kitapların hepsi bitti, böyle göstereyim. Şöyle toplamda 15 tane kitap var ve sadece 15 tane kitaba 107 lira verdim. Farkındaysanız çoğunlukla kitaplarım 10 liradan ucuz kitaplar, yani 10 liranın aşağısında kitaplar. Sadece 10 liranın üzerinde çıktığı Gurur ve Önyargı'yı 11 liraya, İki Şehrin Hikayesi'ni 12,5 liraya, Ütopya'yı ise 12 liraya aldım. Onun dışındakiler full 10 liradan ucuz kitaplar. Bunları hemen şöyle bir düzenleyeyim. Çünkü cidden insanlar yeni kitap alınca bilmiyorum bu kadar çok seviniyor mu bilmiyorum ama bence bir kitap okurun en çok sevindiği şey yeni kitap ve yeni kitapların böyle kokusu yani cidden. Evet, şimdi bir de Orhan Veli'nin en çok sevdiğim bir tane şiirini okumak istiyorum. İstanbul'u dinliyorum. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda. Sucuların hiç durmayan çıngırakları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Cidden çok güzel. Böyle.
My hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.